Merhaba örgü sever hanımlar. Bugün bu güzel battaniyemizin ahtapot karakterini yapacağız. Oyun için bir sihirli halkası yapıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. 16 tane trabzan yapıyoruz. Yani battaniyemi tarif ederken de söylemiştim. Şuradaki battaniyenin ortasındaki motifin aynısını burada da uyguluyoruz. Ahtapotta da uyguluyoruz. 16 tane trabzanımızı yapıyoruz. Bir süre 16.yı yaptım. Şu ipi bayağı bir çektim. Şuradan bitiştiriyorum. Bu ipi de aramıza alalım. Beraber yürütelim ki temizlemeyle de uğraşmayalım. Burada gene 2-3 zincirimizi çektik. Her bir trabzanın üzerine 2 tane sık iğne batıyoruz. Sıra sonuna kadar yapıp birleştirip bir üst sıraya çıkıyoruz. Bir üst sırada da bir çift bir tek, bir çift bir tek yaparak 3. sıramızda yapmış oluyoruz. Buralarına geçelim şimdi. 3. sıramızda da boyu bu kadar oluyor. Tam bunun göbeği kadar ahtapotumuzun boyu bu kadar oluyor. Birleştiriyoruz. Sık iğne ile birleştirdim. Bir zincir çektim. Döndüm. Burada 8 tane sık iğne yapıyoruz. 3 4 5 6 7 8. 7 8 tane ahtapotun şöyle bacaklarından yapacağız. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Ben 16 zincir çektim. Siz daha uzun kısa ama bundan uzunu da olmaz. Kısası da belirgin olmaz. Şimdi gene düz yüzünü önüme aldım. Sık iğne yapıyorum. 1 2 3 tane sık iğne yapıp 3 tane zincir çekiyoruz. Şuradaki şöyle batıyoruz. Bir kere de çekiyorum. Tırtık olsun diye. Devam ediyorum. 1 2 3 4 ve 5. Tekrar 1 2 3 zincir çekip aynı bu şekil batıyorum. Bir tane daha tırtık oldu. Tekrar bir 5 tane, 4 tane, 5 tane sık iğne yapıyorum. Bir tane daha bundan yapacağız. Devam ediyorum sonuna kadar sık iğnemi.
3 kaldı. 3. Hemen bir tane hemen şuraya battım. Tekrar batıyorum. İkinciye geçtim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Evet. Aynı işlemi 8 tane yapıyoruz. Burada her seferine buraya batıyoruz. 3 sık iğne, 3 zincir, tekrar bat, 5 sık iğne, 3 zincir, tekrar bat, 5 sık iğne ve şuraya batıyorsun bu sefer. Kaç tane? 8 tane ayaklarını yapıyorsun. Evet, 8.'yi de yaptım. İpimi buradan sıkılaştırdım. Şimdi gözlerini yapacağım. Gözleri için şuradan ipimi çıkarttım. Bu eteğimin iğnesi, ipliği daha kalın iple de yapabilirsiniz. Hiç sorun değil. Şöyle çarpı da yapabilirsiniz. Ben yaptığım tekniği size gösteriyorum. Battığımız yerden bu şekilde iğnemi battım. İğnenin dibinden çıktım. Böyle 10 tane yumuşak bir şekilde, gevşek bir şekilde 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane doladıktan sonra ipimin dibini tutuyorum ve çekiyorum. Bir göz. Evet. Şimdi buradan batıyorum. Bakın buradan çıkıyorum. Buraya tekrar 10 tane dolayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burayı sıkı tutmanız şart. Yoksa böyle güzel olmaz, imkansız. Gözümüz oldu. Uygun bir şekilde şuralara bir ağız yapalım. Evet, şöyle düşünürsek. Nasıl? Şimdi gelelim bunu buraya monte etmeye.
Tam orta yerine. Dikerken şöyle çok az bu taraftan alıyorum. İğnem arkaya çıkmıyor. Arkası da temiz kalıyor. Ona dikkat ediyorum. İpi daha incelttim. Daha ince makine ipiyle de dikebilirsiniz. Tutar yani. Evet, böyle. Öncelikle istediğiniz hayvan karakteri varsa yazarsanız yoruma ben onları daha önce yüklerim hediye olarak. Şöyle. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı isterim. Çok da sevinirim. Bakın arkası tertemiz kaldı. Tabii ben battaniyemi komple böyle şimdi monte ediyorum. Ondan sonra karakterleri ekleyeceğim. Böyle ilk önce bir zemini hazırlıyorum. Siz de öyle yaparsanız sanki daha rahat, hani şu zemin biterse zeminin renklerine göre de hangisi uygunsa onu dikersiniz. Daha hoş olur, daha bir planlı olur gibi geliyor bana. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.